Herkese merhabalar. Bugün Romatem Bursa Hastanesi'ndeyiz ve Lokomat cihazında tedavisi devam etmekte olan bir hastamız var. Kendisiyle kısa bir sohbet etmek istiyorum. Öncelikle merhabalar. İsminiz, isminizi öğrenebilir miyiz?
Merhaba hanımefendi. İlhan Özen.
Merhabalar İlhan Bey. Rahatsızlığınızı öğrenebilir miyiz?
Şimdi rahatsızlığım yirmi sekiz Temmuz'da Türkiye'ye geldim. Ben Federal Almanya'da elli dört senedir yaşıyorum. Ailem orada. Burada akraba ziyaretine geldim bayram için.
Evet.
iki Ağustos sabaha karşı ayağımda bir uyuşukluk hissetti. Kötüye gitti, düştüm ve kiracı arkadaşım beni ambulansla acile getirdi. Acil servis doktoru hemen teşhisimi koydu. Senin dedi hastalığın dedi kısmi felç. Orada bir hafta yan şeyleri çekildi. Yani röntgenlerim çekildi.
Evet.
Oğlum Almanya'dan burasını çok metini duydu. Temasa geçti. Sigortamı bildirdi. Çok memnunuz bütün personelden. Bilhassa buradaki hanımlardan karşıda bunlar can veren insanlar. Hayranım yani. A'dan Z'ye kadar ben çok bilhassa personelden çok memnunum. Ve Mehmet Bey var benim bakan bir delikanlı. Allah razı olsun ondan.
E şu anda yatılı olarak mı burada bulunuyorsunuz?
Burada yatılıyım ben. Yatılı olarak tedavim devam ediyor.
Memnun musunuz?
Memnunum, memnunum. Onun için gür sesle söylüyorum. Herkes duysun.
E, bu on on beş günlük süreçte değişimler gördünüz mü kendinizde?
Var, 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 var.
Anlatabilir misiniz?
Var. Şimdi mesela ayaklarımı oynatıyorlar böyle yürüyorum. Kollarım istediğim gibi gelip gidiyor.
İlhan Bey, çok teşekkür ediyoruz bizimle bu duygularınızı paylaştığınız için. Ne mutlu bizler için Romatem'den memnun kalmışsınız. Buradan sizi güler yüzlü bir şekilde uğurlayabileceğiz.
Ben buradan yürüyerek gideceğim. Ben de şimdiye kadar yapılan bütün hizmetler için bilhassa iş hizmetlerine herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Geçmiş olsun.
Siz sağ olun.
Sağ olun.